Günaydın, mutlu sabahlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok güzel bir yere gideceğiz. Sabah pazartesi saat 8.30, günlerden pazartesi. Çocukları az önce okula bıraktım. Eşim dedi ki dün gece yarın seninle şöyle baş başa güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra güzel bir yere gidelim dedi. Bugün birlikte çok güzel bir yere gideceğiz. İnşallah Rabbim nasip ederse. Şimdi evde bir şey unuttum. Onu almaya gidiyorum. Ondan sonra gidiyoruz. Ve size şöyle kombinimi çekeyim. Ben şişme yeleği çok seviyorum. Tam da bu mevsimlerde, yani havalar sıcakken şu an böyle ilkbaharın ilk böyle sonları gibi güzel bir hava var orada da 19-20 derece. Böyle şu çok sevdiğim eşofman takımımı giydim. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Trendyol Milla'nın ürünü. Seviyorum da, beyaz eşarplı, beyaz şalla çok güzel oluyor. Şöyle güzel bir şişme yelek giydim. Şimdi çıkabiliriz. Bu aralar yeni favorim bu çanta. Kara kuzum ya.
Bir dahakine size ekmek getireceğim.
<laughs> Yalnız kara kuzum değil mi? Bu gerçekten <laughs> kara kuzu. Aşkım.
Paşam bir dahakine ekmek getireceğim size veya mama bulacağım.
Pandufları çok tatlı. Evet, biz nereye geldik?
Kokluyor.
Gölge kampa tabii ki. Demiştim size güzel bir yere gideceğiz diye. Tabii ki buraya geldik. Yalnız bugün, dur kamerayı düzelteyim. Bugün böyle, hani tamam yazdan kalma bir gün değil ama gerçekten şu anda nasıl bir hava var biliyor musunuz? Öyle ilkbaharın sonu, Mayıs'ın 25'i gibi. Hani birkaç gün sonra yaz gelecek, hani belli, hava sıcak gibi. Aynen öyle bir hava var. Çok güzel. Ve tam da dedik çocukları okula bırakmışken sabah şu an 10 bile değil. Türk kahvesi içmeye geldik. Kahve içeceğiz. İnşallah. Burayı çok seviyoruz. Gölge kamp. Tam olarak nerede burası? Ya sen beni mi takip ediyorsun? <laughs> Çok tatlısın sen.
Oğlum.
Çok güzelsin ya.
Benim aklıma gelmedi ya. Ben bir dahakine bunlara yemek getireceğim.
Evet, bizim de köpek maması vardı. Onu yola dökmüştük. Keşke yapmasaydık, ona verseydik.
Yok, onlar orada biraz kalabalık.
Kıyamam ben sana.
Mama getirdik sandılar da.
Bir daha gelirken söz veriyorum getireceğim size. Söz alacağım. Özür dilerim.
Ya var ya öyle bir açlardı ki. Biz onlara hem ekmek aldık bulamayız diye. Ondan sonra ne oldu? Kasap buldum ben. Kasaba gittim bir tane. Şey almak için, kemik almak için burada.
Mamayı getirsene.
Dur alayım aşkım. Çok tatlısın. Şimdi onların mamalarını da dökeceğiz. Ondan sonra mamalarını da yiyecekler.
Ekmek niye aldık biz mamayı alınca? Ne bileyim almıştık ya.
Biz önce ekmek almıştık. Ekmek aldık zaten. Daha sonrasında ben kasaba gittim. Bayağı bir ileride bir kasap vardı. İçimiz el vermedi öyle onları aç bırakıp gitmeye. Çünkü yolun sonuna kadar bizimle yürüdüler. Açlar yani, bariz belli.
<laughs> Havada kapıyor.
Ya kurban olurum ben size.
<laughs> Havada kapıyor.
Allah kimseyi aç bırakmasın ya.
Ah.
Ben böyle ağlayacak gibi oldum.
Ha bu.
Çok kötü oldum. Ben aç bırakıp nasıl gideyim? Evde duman var biliyorum. Hani insan hayvan besleyince onların böyle gerçekten yani bizden hiçbir farkları yok arkadaşlar.
Dur.
Çok tatlılar ya, bir de çok sevdim şu ikisini özellikle. Ondan sonra eşim ekmek aldı. Arabaya binecekken dedim ki kasap vardı orada. Dur dedim bir sorayım, belki kemik falan vardır. Tabii burası köy yeri. Vermişler hep kemikleri. Sonra dedi ki bana, abla dedi yandakinde dedi mama var dedi.
Mama getireyim gel. Tutsana. Tut şunu.
Ben de gittim mama aldım hemen.
Bekleyin.
Şu ikisi birazcık sert.
Bekle.
Onlardan biraz korkuyorum ama. Ya yerim sizi ben.
Gel.
Hadi doyun bakalım. Evet. Karınlar doydu. Mutlu oldular. Ben de mutlu oldum. Başkasını mutlu etmek sizi daha çok mutlu ediyor. Ya senin ben mutluluğunu severim. Şimdi huzurlu bir şekilde buradan ayrılabilirim. Çünkü böyle onlar açken gidip de asla kahve keyfi yapamazdım. Kesinlikle. Burası da Çaka'da. Çok her geldiğimizde açlar arkadaşlar. Onlara yemek yedirmek için ara sıra gelirseniz valla çok mutlu olurum. Biz geldikçe alacağız. Çünkü yerini öğrendik mama satılan yerin. Afiyet olsun tatlımsular. Hadi görüşürüz. Bu paşa sadece ekmek yiyor. Mamanın ağzını bile sürmedi. Bakmadı bile. O <laughs> bu karnını doyurdu onun için tamam. O hem ekmek yiyor hem mama yiyor. Ama bu sadece ekmek yiyor. İyi ki de ekmeği almışız ki aç kalmamış. Yoksa onu yemesi sadece üzülürdüm. Çünkü o çok açtı. Belli yani. Güle güle aşkım sular. <laughs> Şu annenin, şu anneydi pardon o değil, bakın görüyorsunuz bebek emziriyor belli. Şu kara kuzu çok tatlı, onu çok sevdim. Ama kesinlikle mama yemiyor, sadece ekmek yiyor. Çok böyle asil bir köpek. Kuyruğunu kesmiş birisi, Allah onu bildiği gibi yapsın. Ama uzamış biraz tüyleri falan. Güle güle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Evet şimdi köpüşlerin yanından ayrıldık. Huzurlu ve mutlu bir şekilde. Şimdi en sevdiğimiz yere geldik, Perşembe'de limana. Burada kahve içeceğiz. Bakın ya her yerde buluyorlar beni, gel. Gelebilir misin? <laughs> Kahve içmeye geldik ya, kahvem de burada göstereyim. Tam böyle onlar böyle koşa koşa bize geldiler. Çok güzelsiniz ya, Allah nazardan saklasın. Pamuk gibiler, tertemizler. Bak buldu orada bir şey yiyor. <laughs> Çok güzelsiniz. Şöyle manzarayı göstereyim size Perşembe sahilinde.
Şöyle yapayım, göstermeyeyim. Çok uzun bir zamandır yatak odamın halılarını değiştirmek istiyordum. Belki de bir senedir, 1,5 senedir aynı halıyı kullanıyorum. Ve sonunda bu halıyı aldım. Gerçekten çok beğendim. Renk olarak, desen olarak da şöyle de göstereyim size. Odamıza da çok yakıştı. Ben mermer görünümlü ve 3 renk olmasından çok haz ettim açıkçası. Oraya da aldım. Şuraya almıyorum. Her defasında biri gördüğünde ya buraya neden almıyorsun? Çok fazla halı seven bir insan değilim. Onu söyleyeyim. Elimden gelse şu eski evler var ya, böyle sadece bir savan derdik. Bir savan atarlar da başka bir şey sermezler. Ben öyle seviyorum. Çok fazla halı seven bir insan değilim. Böyle yemek masasının altında, işte mutfak masasının altında her yeri halı halı öyle sevmiyorum. O yüzden bir buraya bir de buraya aldım. Tamam, bence çok güzel oldu. Siz de yakıştırdınız mı bilmiyorum. Şöyle uzaktan da çekmek istiyorum. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Hatta şöyle banyoya <laughs> girdim ya. Şimdi böyle uzaktan da bakın. Ben çok yakıştırdım, çok beğendim. Aldım, sayfanın telefon numarası varsa özellikle WhatsApp sipariş hattı. Size de numarasını buraya yazacağım. Direkt mesaj atarak istediğiniz ölçüde fotoğraflarını atarak istediğiniz ölçüde sipariş oluşturabilirsiniz. Kendilerinin bir Instagram sayfası var. Onu da buraya yazıyorum. Girip direkt oradan model seçip ben şunu şu ölçüde istiyorum, şuraya sereceğim diyerek de siparişlerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu da söyleyeyim, güvenerek alışveriş yapabileceğiniz bir sayfa. Bana da yazabilirsiniz. Benim adımı da verebilirsiniz. İşte Zehra'dan gördük, Pembiş Yuvam'dan gördük de diyebilirsiniz. Ben çok uzun bir zamandır, 2 sene önce de 1 sene önce de buradan yine halı almıştım. Her defasında çok güzel, tertemiz, mis gibi, kesinlikle hiçbir şekilde deformasyonsuz mis gibi halılar geliyor arkadaşlar. Evet, şu an sabah güneşi kime vuruyordu? O akşam güneşiydi gerçi. Şu anda Cumhuriyet Mahallesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Gidiyoruz. Bacım da arkamda. <laughs> Yalnız hala kameralar alışamadı. Şimdi Cumhuriyet Mahallesi'ne doğru gidiyoruz. Çünkü evime sonunda bir kiracı buldum. Çok şükür. Böyle ya şartlar uyuşmuyor. Çok şükür bir aile şu anda tuttu. Hem eve bakalım. Ben size uzun zamandır soranlar oluyordu. Evi çekeyim bir bakalım. Hem de kontrat imzalanacak. O işlerimizi halledelim. Gidelim bakalım. <laughs> Karşı daire mi çalıyor, ben yanlış mı duyuyorum? <laughs> Ablacığım, bizim kapıyı yalnız karşı komşunun ziline basınca bizim kapı çalıyor. Bunu söyleyeyim de düzeltsinler.
Düşünsene misafir gelecek.
Arıyorsun diyorsun ki karşı zile basar mısınız? Evet, size böyle girişten çekeyim direkt. Girerken zaten <laughs> zili hata vermiş. Zili de yeni yapmışlardı. Onu da söyleyeyim, onu da yapsınlar. Evet, şurada şöyle bir portmanto yaptırmıştık. Hemen birazdan müteahhiti arayacağım zaten ben zil için. Şöyle portmantonun içini göstereyim size. Kuplarını falan bile ben seçtim. Güzel seçmiştim bence, çok güzel. Şu şekilde. Şöyle alt kısmı da ayakkabılık. Hatta oraya kiracımız gazete sermiş, onlar da temizlenecek artık. Üstte de böyle göstereyim ben size, büyük büyüklük yaptık. Böyle yastık mastık bir şey koymak isterlerse diye. Bunu da eşimle ben çizmiştik. Yani böyle olsun diye. Bence güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Buraya çok şey yaptım, yakıştırdım. Ben görmemiştim çünkü direkt yaptırdık. Kiracı içerisindeyken gelip takıldı. O yüzden rahatsız etmemek için gelmemiştim. Bu boyanacaktı, boyamamışlar. Artık onu da gelen kiracı istiyorsa boyar. Karışmayalım istedik. Bu oda kapılarımı da göstereyim size böyle. Süpürgelikler falan da tertemiz. Burası yatak odası ya da çocuk odası. Artık nasıl kullanmak isterlerse bu şekilde. Şurada bir iz olmuş. Artık giren badanasını yapar. Yalnız banyomuzu biraz kirli bırakmışlar. Artık gelen kiracı temizler, hatta bayağı bir. Bilmiyorum, bende bir tuhaflık var. Şahsım adına ben çıktığım evi tertemiz, dolap içlerini bile silerek bırakmıştım. Bence öyle olması da gerekiyor. Bilmiyorum. Ben böyle arkamdan ay ne kadar da şeymiş, şöyleymiş, böyleymiş denmesini hiç istemem açıkçası. O yüzden böyle şeylere çok önem gösteririm. Çekmeceler falan bu şekildeydi kızlar. Ben size çekmiştim zaten fayanslar falan döşendikten sonra. Bu da ankastre. Şöyle evet biraz hava alsın. Şöyle size salonu çekeyim. Salonla mutfak birleşik. Yani orada da genelde evler böyle yapılıyor. Bizim kendi oturduğum ev de böyle. Gerçi ben onu kendim öyle seçtim. Bazı komşularımızın evi öyle değil. Böyle hemen çekeyim size. O doğalgaz borusunu dedim ya, onu aslında ben boyadıklarını sanıyordum. Boyamamışlar. Bence çok kötü görünüyor böyle. Boyanması çok daha mantıklı. Muhtemelen şu anda girecek kiracımız boyayacaktır. Burası da balkonumuz. Bu balkon biraz ufak. Böyle bir tane masa, sandalye atmak için. Kombi de dolap yaptırmıştım. Aynı içerideki dolabın aynısı. Böyle demir falan değil. Burası da kombi havalansın diye bu şekilde açık bırakılıyor. Kombi de Buderus'un kombisiydi. Bu arada bu çok az fatura getiriyor. Haberiniz olsun kızlar. Düşünüyorsanız yeni ev alacaksanız ya da evinizde kombi değişikliğine gideceksiniz. Bu kombiyi kullanabilirsiniz. Şöyle kodunu da göstereyim size hatta. Bu şekilde. Allah kapağını vurdum. Böyle.
Evi de görmüş oldunuz. Sitenin içerisi daha tam tamamlanmadığı için asansör falan da daha henüz yapılacak. Temizlik işleri bile hallolmamış. Işık niye böyle göründü size bilemiyorum. Şu an kameradan sizi rahatsız etti, özür dilerim ama bu şekilde daha hani hiç kimse oturmuyorken, ışık titriyor şimdi anladım. Hiç kimse oturmuyorken buralar böyle yapıldı. Erken oturdu yani bizim kiracımız erken taşınmıştı. Ev ihtiyaçları vardı. Evde tamamlandığı için girmişlerdi hani. Gelen arkadaş da biliyor hani asansörün falan şu an çalışmadığını. Gerçi bizi de biliyorsunuz, biz kendi evimize bir taşındık, sitede taşınan ilk daireydik. Ve 2 sene boyunca bizim asansörümüz yoktu arkadaşlar. 5. kata her gün çıkıp inmek çocuklarla, bir de çocuklar daha da küçüktü. Çok zordu. Ama yeni ev olunca, yeni site olunca takdir edersiniz ki siz de biliyorsunuz böyle oluyor. Düzen oturtmak, işte temizlikti, eksikleri halletmekti derken çok uzun sürüyor ki bizim asansörümüz hala bozuluyor oturduğum sitede. Ve ara ara haftada bir gün iki gün asansörsüz kalabiliyoruz. Şimdiden tutan arkadaşlar hayırlı olsun inşallah. Şimdi kontratını götürmeye gidiyoruz. Ondan önce bir eve bakalım dedik, hani mahcup olmayalım diye. Evde bir sıkıntı yok. Var ya şu anda Elif ablayla böyle akşam yemeğimizi falan yedik Elif ablaya geçip. Ondan sonra balkonda çay keyfi yapacaktık. Ama ve lakin öyle bir fırtına çıktı ki anlatamam size.
Maker.
Yani çocuklar bile korktular. Şimdi size göstereceğim. Bildiğiniz şu ön balkonun camları böyle patlayacak gibi ya. Öyle böyle değil yani, anlatamam. Ve böyle şimşek falan da çakıyor. Yerler su bastı. Havlu falan koyduk. Eşim de eve uğradı. Şimdi bizim eve gitti. Baya böyle yani bu camlar patlayacak gibi şu anda da görüyorsunuz ki şu an sakin hal. Belli ki çoraplarını ıslanır aşkım, gel. Çıkma oraya. Gel anneciğim.
Tehlikeli orası. Camlar patlayacak birazdan.
Evet gel tatlım. Gerçekten gir aşkım.
Kırılır o zaman.
O kadar soğuk ki.
Kırılacak işte. Yapılan kendi tabii ki.
Bir anda böyle yazdı. Bir anda böyle kışa döndü. Ben anlamadım ne oldu orduya.
Sabah hava kötüydü, sonra öğle vakti bir anda güzelleşti, sonra sıcak.
Çok güzel güneş çıkmıştı. Neyse artık yapacak bir şey yok. İnşallah böyle çatılar falan uçmadan İstanbul gibi olmaz da buralarda böyle sakin sakin en azından bu şekilde geçer. Güzel bir akşamın sonuna geldik. Biz bir Türk filmi izledik. İsmi Şeytan. <laughs> 1974 senesinde çekilmiş. Allah için açıp izleyin, gülme krizine gireceksiniz ya. Tam da böyle dışarıda şimşek falan çakıyor. Ambiyans çok komikti balkonda. Tabii çocukların yanında izlemedik. Sadece biz bize izledik. Hadi bakalım aşkım su.
Biz de Christmas kalmıştım derim.
Gidiyoruz. Ya yerim ben sizi.
O filmin birincisine Ve ikincisini izlemek.
Onlar da içeride Kız kıza keyif yaptılar. Hadi bakalım Beriltoş, gidiyoruz. Ne yapıyorsun aşkım? Evet, cimcimelerle eve dönüyoruz şu anda. Hasan Yıldız kimdir?
Hasan Yıldız değil, Kızıl.
Ay Hasan Kızıl, soyadını yanlış söyledim <laughs> pardon.
Hasan Kızıl, Yıldız değil.
Ne yapıyor Hasan Kızıl, anlat bakayım.
Hayvanlara işte yazıcısıyla protez bacak yapıyormuş ortaokulda.
Ve belli bu durum bayağı bir etkilemiş. Akşamdan beri bana Hasan Kızıl'ı anlatıyor. Bunu çok merak ettim. Eve gidince videosunu izleyeceğim. Apartmanın ışığı niye yanmadı şu anda?
Evet, gecesi var.
Elektrik mi yok?
Ay.
Ay, elektrik yok hala. Var. Elektrikler bir gitti. 4-5 saattir yoktu. Şu anda gelmedi sandık ama gelmiş. Hadi bakalım eve çıkalım. Evet, kızlar da uyudu. Aradan birkaç saat geçti. Ben telefonu daha yeni elime alabildim. Bu videoda birkaç saat sonra zaten sizinle olacak. O yüzden sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınızı da birer birer okuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Ve çok merak ediyorum hangi şehirlerden beni takip ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.